Meydana, meydana giden var mı hiç?
Konya Büyükşehir Belediyesi ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü kapsamında Karapınar'da çeşitli etkinlikler düzenledi. Çocuklara çevre bilincinin aşılanması amacıyla gerçekleştirilen etkinlikte depremzede çocuklarla atölye çalışmaları yapıldı.
Abla takamıyorum.
Sen duydun mu? Duydum demiştin. Neymiş sıfır atık biliyor musun?
Kutularını atıyoruz ve ondan geri dönüştürüyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Sıfır Atık Dairesi Başkanı Serdar Koyuncu, sıfır atığın önemine değindi.
Uluslararası Sıfır Atık Günü dediğimiz bugün sadece bir güne mahsus bir e, gün olmadığını konuşmam başında söyledim. Her günümüz sıfır atık günü olması lazım. Her günümüzde <clears throat> bu çalışmalara daha kapsamlı bir şekilde yer vermemiz gerekiyor. Buna yön vermeyen insanlara veya çevremizde uyarmamız gerekiyor. Bu oluşumun, bu etkinliğin içerisine onları da katmamız gerekiyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hülya Şevik, sıfır atık uygulamasının iki bin on yedi yılında Emine Erdoğan'ın himayelerinde başlayan bir proje olduğuna işaret etti.
Okullarımızda e, bilinçlendirme çalışmaları gerçekleştirdik. E, kamu binalarımızda bunun yaygınlaştırılması ve bilincin oluşturulması ile ilgili çalışmalar yürüttük. E, burada en büyük aktörlerin siz öğrenciler ve öğretmenlerimiz aslında olduğunu da e, gördük. Bu nedenle de okullardaki eğitimlere çok önem veriyoruz.
Karapınar Belediye Başkanı Mehmet Yaka ise çevre bize atalarımızdan miras değil, yarınlara bir emanettir diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Çevre bize atalarımızdan miras değil, gelecek nesillere bir emanettir. Biz bugünkü çevremizi korumak ve sizlere sağlıklı bir şekilde emanet etmekle yükümlüyüz. Siz de alacaksınız, Allah nasip ederse daha ileriki nesillere çevreyi olduğu gibi tertemiz bir şekilde bırakacaksınız.
Konuşmaların ardından çevre mühendisleri öğrencilere sıfır atık eğitimi verdi.
Hangi dönüşümleri, hangi atıkları, hangi kutulara atacağımızı anladım. Ondan sonra çevremizdeki şey, çevremize atıkları atmayıp başkalarını uyarmamızı anladım.
Hayvanlara, insanlara zarar görüyor, hastalık başlıyor. Bu yüzden yerlere çekirdek atanları da uyarıyorum.
Çok güzel buldum. Normalde de biliyordum ama daha çok hani bilmediğim şeyleri öğrendim ve hani çok eğlenceliydi gerçekten, benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde devam ederse her zaman gelmek isterim.